Buradaki cemaatlere bakıp İslam'dan soğuduk. Mesela Kürtler olduğunda hiçbir cemaat zulme ses çıkarmıyor. Biz bu durumda ne yapmalıyız? Evet, Müslümanlar olarak genelde böyle bir kusurumuz vardır. Yalnız herkes bilsin ki biz bütün zulümlere karşıyız. Belki bu kadar açık seçik her zaman o meseleye temas edilememesi, o meselede çok yanlışlar yapıldığı içindir. Onlardan görünmek korkusuyla, onların üslubuyla konuşamayız. Kürtlerin hakları elbette ki verilmelidir. Ama bu haklar istenirken adam öldürerek değil, suçsuz günahsız insanları öldürerek değil, hak, hak bir yolla istenir. Şimdi bu yolla istendiği için Kürt haklarından bahsedecek olsan onlardan zannedilirsin. Öyle bir korku vardır bütün cemaatlerde. Ama Müslümanlar elbette ki zulme karşı her yerde tavırlarını koymalıdırlar. Bütün haklar verilmelidir. Biz bunu defalarca söyledik. Kürdün de, Türk'ün de, Arap'ın da. Ama belki herkes söylemiyor olabilir. Biz bütün bu hakların, herkesin haklarının verilmesi gerektiğini söyledik. Herkes söylemiyorsa bu korkudan söylemiyor. Onlardan gibi zannedilir korkusuyla açık açık konuşmuyor. Ve bir de şu var. Elbette ki bütün zulümlere karşıyız, haksızlıklara karşıyız. Ama hepsinden evvel Allah'ın hakkını savunmalıyız. Allah'ın hakkını savunmayıp bir ırkın hakkını savunmak Allah'a karşı saygısızlıktır. Allah'ın hakkını savunalım hep beraber. Allah'ın dediğinin olması Allah'ın hakkıdır. Madem dünya Allah'ın, o halde onun dediği olmalı. Bu Allah'ın hakkıdır. Bunu savunalım hep beraber. Allah'ın dediği olsun.
O zaman Allah herkesin Allah'ıdır. Türk'ün de, Kürdün de, Arap'ın da hepsinin hakkını verir. Çünkü Allah için ırk söz konusu değildir. İslam'da ırkın bir ehemmiyeti yoktur. Tüm insanlar Adem ile Havva'dan yaratılmıştır. O halde bunun bir ehemmiyeti yoktur. Türk'ün Kürt'e, Kürd'ün Türk'e, Arap'ın Arap olmayanı, Arap olmayanı Arap'a üstünlüğü yoktur. Peygamberimiz buyuruyor, ırkçılığa çağıran bizden değildir. Irkçılık uğrunda savaşan bizden değildir. Irkçılık uğrunda ölen de bizden değildir. Böyle bir dava gündeme getirene kadar Allah'ın hakkını savunalım. Allah'a yapılan zulmü gündeme getirelim. Allah'ın hakkı Allah'a verilmezken Kürdün hakkı, Arap'ın hakkı verilse ne olur, verilmese ne olur? Ben bir Müslümansam ben bu yönden bakarım meseleye. Bir Müslüman kendi Rabbinin hakkı verilmemişken kendi hakkını dava edemez. Bir Müslüman kendi hakkı, Allah'ın hakkı verilmemişken kendinin, mesela işçiyse diyelim işçi hakları, kadınsa kadın hakları, bunu dava edemez. Allah'ın hakkının verilmediği bir memlekette ırkların hakkı zaten verilmeyecektir. İşçinin hakkı zaten verilmeyecektir. Kadına zaten zulmedilecektir, işçiye zulmedilecektir, edilecektir. Çünkü Allah'a bile zulmediliyor. Ben daha evvel de söyledim. Farz-ı misal benim çocuğum, benim hakkım verilmese, çocuğumun da hakkı verilmese, o benim hakkımı savunacağına kendi hakkını savunsa, ben onu sevmem ve onu belki evlatlıktan da kovarım, reddederim. Sen ne biçim evlatsın derim. Babanın hakkını savunacağına kendi hakkını savunuyorsun. Senin gibi evladım yok derim. Evvela benim hakkımı savunmalısın. Ben senin babansam benim hakkımı savunmalısın. Kendi hakkını savunuyorsun, benimkini savunmuyorsun. Şimdi ben bir insanken bile bu hakkı görürüm kendimde. Benim hakkımı savunmalıydın evladım derim. Allah da öyle demiyor mu? Ey kulum, benim hakkımı savunmuyorsun. Kürtlerin hakkını savunuyorsun. Benim hakkımı savunmuyorsun. Fakirlerin hakkını savunuyorsun. Benim hakkımı savunmuyorsun. Kadın haklarını savunuyorsun. Sen ne biçim kulsun?
Benim hakkımı savun, zaten ben hakim olduğumda zaten herkesin hakkını veriyorum ben. Ben Allah'ım demiyor mu Allah? Yani Kürtlerin hakkını savunmuyorlar, Kürtlere yapılan zulmü gündeme getirmiyorlar sözünde kısmi bir doğruluk payı varsa da tam doğru bir laf değil. Bir kere herkes böyle değil yani. Söyleyen söylüyor, herkes aynı kefeye koyamazsınız. İkincisi, biz Allah'ın hakkını savunduğumuzda da zaten Kürdün de, Türk'ün de, Arap'ın da hepsinin hakkını savunmuş oluyoruz zaten. Allah'ın dediği olsun dediğimizde zaten herkesin hakkını savunmuş oluyoruz. Çünkü Allah'ın dediği olduğunda herkesin hakkı verilecek zaten. Şimdi niye verilmiyor bazı haklar? Çünkü sistem ırk üzerine kurulmuştur. Herkesi Türk yapmak istemiştir. Neden? Çünkü birlik beraberliği sağlamak zorunda. Halbuki din, önceden din o beraberliği sağlıyordu. Dini kaldırdılar ortadan. O zaman insanları bir arada muhafaza edecek, birliği beraberliği sağlayacak bir şey kalmadı. Mecbur kaldılar, ırka sarıldılar. Herkesi Türk yaparsak birleşmiş olur milletimiz, parçalanmayız diye düşündüler. Herkesi Türk yapalım dediler. Halbuki bu olmaz. Kürt, Türk olmaz. Arap, Türk olmaz. Anasını babasını mı değiştirecek? Ama insan gavurken Müslüman olur. Din değiştirmek mümkün. Irk değiştirmek mümkün değil. Buna asimilasyon denir. Asimile etmeyi düşünürseniz bu iğrenç bir şeydir. Herkesin kimliğini korumak zorundasınız. Bulgaristan'daki Türkleri Bulgarlar asimile ediyorlar diye feryadı figan edenler, Sovyetler Birliği dönemindeki Türkiye Cumhuriyetlerdeki Türkleri Türklükten çıkarıyorlar deyip feryat edenler, Ruslaştırıyorlar diyenler, kendileri de buradaki ırkları eğer Türkleştirirlerse, böyle bir faaliyet yaparlarsa ne farkları kalır? O zaman niye Bulgarlar kınıyorlar?
Hiçbir ırkı asimile etmemek lazım. Ama bunu yapmak zorunda kaldılar. Çünkü birlik beraberliği başka türlü sağlayamazlardı. Kendilerince bunu çimento gördüler. Türklük çimentosuyla herkesi birleştireceklerdi. Halbuki Türklük çimento değildir. Birleştirmez, böler. Çünkü bu memlekette bir sürü millet var. Hepsi Türk değil. Bunları beraber savaşmışlar daha evvel. Omuz omuza. Yani neden insanları Türkleştirelim ki? Din diye bir çimentomuz var zaten. Allah Türk'ü, Kürd'ü, Arap hepsini kardeş yapmış. Kız almış, kız vermişler Müslümanları birbirine. Dünyanın ta bir ucundaki Müslüman, şu anda zulüm altında inleyen Myanmar, eski adıyla Burma, sonraki adıyla Birmanya, şimdiki adıyla Myanmar. Üç isim, üçü de aynıdır aslında. Oradaki Müslümanlar ta 1912'de Balkan Savaşları sırasında para toplayıp buraya yardım gönderdiler. Myanmar ya da Burma nere? Türkiye nere? Bakın haritaya göreceksiniz. Ta Çin'le Tayland'ın arasında bir yerdedir. Bir tarafı Çin, bir tarafı Hindistan, Tayland o arada kalmıştır. 50 milyonluk bir ülke. %4 kadarı Müslüman sadece. Gerisi Budist ve başka dinlerden. Ekseriyeti Budist. Ve o zamanın şartlarında yol yok, araba yok, uçak yok. Para toplamışlardır ve Osmanlı'ya destek olmuşlardır. Burmalı Müslümanlar, Arakan Müslümanlar. Arakan Burma'da bir eyalettir yani. Bir bölgenin adı. Bunu neyle başardı İslam? Dinle başardı bunu. Ta oradaki adam buraya yardım gönderdi. Buradaki adam oraya yardım gönderir. Bundan güzel çimento mu olur? Bu çimentoyu kaldırırsanız yerine ırk çimentosu koymak zorunda kalırsınız. Irk çimentosu da çimento değildir aslında. Birleştirmez, parçalar. Yani evet, bu bir yanlıştır. Herkesi Türkleştirmek ya da Araplaştırmak her neyse. Bu yanlıştır.
Ama bu yanlışın sebebi dini kaldırmaktır. Dini kaldırdıkları için bu yanlışı yapmak zorunda kaldılar. Çünkü başka türlü milleti bir arada tutmaları mümkün değil. Neyle kardeşliği sağlayacaklar? Buna mecbur kaldılar. Yani hata dini kaldırmak. Dini hayattan dışarı çıkardılar. Din camiye hapsedildi. Hayatın dışında bir din, devletin dışında bir din oldu İslam. Böyle olunca o zaman bizi bir arada tutacak bir çimentomuz kalmadı. Başka çimentolara başvurmak zorunda kaldılar bu şekilde. Onlar da çimento olamadı, olamadı, olamaz da zaten. Şimdi biz Allah'ın hakkını savunduğumuzda herkesin hakkını savunmuş oluyoruz. Ve imanı olan bir insan Allah'ın hakkının verilmediği bir memlekette kendi hakkını savunamaz. Yani ben kimim ki der ya. Allah'ın hakkı verilmemiş yani.